beş liraya sakal, on liraya saç tıraşı olurduk önceden. Artık neredeyse saç sakal tıraşını bin liraya yapan, hatta iki bin liraya yapan yerler var. Bu makine sayesinde saç sakal tıraşını bedavaya getireceğiz. Arkadaşlar üç bin serisi Philips'in tıraş makinesi. Ben bu makineyi alalı çok oluyor ama videosunu yeni çekmek istedim. Çünkü bu makine bir ay içinde kendini amorti ediyor ve geriye kalan bütün tıraşlar ücretsiz olmuş oluyor. Nasıl mı derseniz şöyle, içerisine yedi tane aparat çıkıyor. Bu yedi aparatla aynı seviyede sakal kesebiliyorsunuz. Sürekli olarak aynı numaralı aparatı kullanarak aynı zamanda saç kesebiliyorsunuz ve burun kılı temizliği de yapabiliyorsunuz. Yani bir tıraş makinesinden beklediğiniz her şeyi yapabiliyor. Tek eksi yanı sıfır tıraş olamıyorsunuz. İçerisinden sıfır tıraş olma aparatı çıkmıyor. Zaten sıfır tıraş olmak isteyen erkekler genelde ustura veya jiletle tıraş oluyor arkadaşlar. Yani saç sakal maliyeti çok fazla olunca ben de günümüzde alınabilecek en iyi erkek bakım ürünü olduğunu düşündüğüm için bu videoyu çekmek istedim. Philips'in bu ürününü yıllardır kullanıyorum. Bir kere bana mısın demedi, bozulmadı. Şarjı çok uzun dayanıyor. En az dört tıraş, beş tıraş boyunca şarjı da dayanıyor. Yıllardır da bana mısın demedi. Bence çok fiyat performans bir tıraş makinesi. Her alan kişi kesinlikle memnun kalacaktır. Tıraş fiyatları hakkında ve bu makine hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle fikrinizi muhakkak paylaşın.